Boncuk, Tonton, Tontiş, Tontiş, Arda, Oğluş, Arda, Barış. Evet. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çitu.
Hadi bakalım yapıştır.
Kahvaltıya başlıyoruz.
Oo, sabah kahvaltısı. Dur tutayım ben.
Açık büfe.
Hacı küfür.
Dom'dan daha iyi. Dom çadırdakilerden. Kahvaltıyı yaptık, yola çıkıyoruz. İlk hedefimiz Gey. Ondan sonra devam edeceğiz. altı kilometre kadar bir yolumuz var. Burası da güzel bir yürüme yolu. Kuş sesleri.
Evet. Biz nereden gideceğiz? Biz var mı?
Sarnıç. Eski bir sarnıç.
Oldu. O zaman da çekme.
Yalnız Boğaziçi'ne gitmeyeceğiz.
Bayağıdır çektirmiyoruz, evet. İçinde.
Fotoğraf ev duvar.
Oo, biraz su var içinde de. Dolmuş. Güzel. Alınca'dan geldik. Buradan Alınca beş kilometre. Bizim gideceğimiz Gey dört kilometre. Market var. Ee, geldiğimiz yolda bir tane gözleme yapan yer vardı. Böyle şeyler e, turizm geliştiği için yürüyen insan çok. Bu tarz yerler yollarda bulunuyor ama biraz fiyatları tabii duruma göre tuzlu. El sallayla. Yaşasın.
Tosbağacık, özür dileriz senden. Yanlışlıkla üzerine basıyordum ama. Nasıl bir ses çıkardı böyle zzzz diye. Özür dilerim, çok özür dilerim. Bilinçli yapmadım, tamam mı? E David salla YouTube'da, YouTube'da takipçilerine. Kızgın mısın? Ağzında da bir şey var bunun. Güzel manzaralar eşliğinde yola devam. Karşıdaki dağlar geyik. <laughs> Geldik.
Ya G.
Buyurun giriş yapın.
Yedi burunlar.
Ha?
Yedi burunlar deriz.
Yedi burunlar. Ama gay de yazıyor şeylerde.
G. G.
G, G diyelim kısaca.
G dedi.
Kısaca G diyelim. Ondan sonra giriş yaptık. Hadi bakalım.
Böyle.
Nasıl, sen biliyor musun nasıl yapıldığını?
Tabii ya babaannem bize şey yapardı.
Ay, çok güzel kilim olur bu.
Eskiden tahta sandalyeler olur ya. Böyle şöyle şey olur. Ona ip bağlardık.
Gey'deyiz. Bir evden su aldık.
Biz orada öğrenirdik.
Bayram şekeri yiyoruz.
Benim bitmişi bu.
Kök boyayla.
Evet.
Kök boyama ipleri.
Normal boya. Kök boya değil, toz boya.
Ha, çok güzelmiş.
Babaannemkinde böyle şöyle şuralarda
Her şey hani e, şey, sadece sesiniz olabilir. Bu kirkitin şeyi.
Hı hı. Hikayesi mi var?
hikayesi.
Ne hikayesi?
Hikayesi. Bu tarak tarak.
Hikaye, evvel bir kadın varmış, tembelmiş.
Hı hı.
Yatarmış, eşi dermiş ki ya hanım kilim doku dermiş, darağım yok dermiş.
Evet. Hı hı.
Ben dermiş sana darak yaparım dermiş.
Evet.
Gitmiş darak e, ağacı kesmeye. Gittiğinde adın, kadın da kırana varmış, hani kenarına gözükmezmiş. Darak kesen dar koca ben seni yerim bu gece dermiş. Adam korkarmış, döner gelirmiş. Hani ölmek istemezmiş.
Tarak. <laughs>
Kadın yine yatarmış. <laughs>
Ya çok güzel.
Çok.
Doğrudur.
Tarak sandal, sandal ağacı görmüştük yolda, o
Biz babaannem bize yapardı, biz
Bizde
ağaçtan.
dokurduk biliyor musun?
yoktu. Ha.
Tarağı halının.
Bilirim yani o yüzden.
Evet.
Yolunda gerek diyor.
Bu yeterli.
Yine bir tanrı misafirliği konsepti.
Böyle benzer gidersen bayağı yolumuz vardır ha.
Su aldık. Pişi, çay, muhabbet,
Hı?
Ya bence
dinlenmece.
Onu ondan yapıyorlar işte.
Kök boyası mı yapıyorlardı öyle?
Evet, kök oyası yapıyorlar.
Sütleğenden sarı, mavi peki?
benim o bir de
Şey, yeşil menekşe kökünden yaparlar.
Menekşe kökünden.
Evet, menekş, menekşe değil, menekşe, menekşe ağacı vardı
Ha, Menekşe.
Meneviş.
bizim orada. Bak şurada, şurada, şu menekşe.
ha menengiç. Ha, tamam
Menengiç,
Ha,
tamam. Ha
menengiç.
çitlenme,
He.
menengiç.
ha,
Ha
Çitlenmeyi olur.
menengiç.
çitlenmiş. Ha.
Yeşil.
Evet, o olur. Bir de e, soğanın dış kabuklarından o ondan e, şimdi onu neye katıyorlar onu bilmiyorum.
Aa, zaten o bayağı
Bir daha hani
soğan kabuğundan hadi.
o hani e, senin şöyle şunun koyusu, onun koyusu oluyor.
Ha. Evet.
Onu bir yapışak ot var bizim buralarda, şu ileride hani tarlalarda olur. Şöyle şöyle ondan olur.
Ha, çok güzel ya bak
Kök boya.
Ha.
hepsinin haberi.
Hani benim bildiğim, hani çocuklukta önce yaptıklarını gördüm.
Gerçek yünü.
Aslında hepsi o kadar şey gitti ki.
Sen evde yapsana, sana bir tezgah yapalım evde. Sen.
Bel'e gidiyoruz buradan. Ama orada deniz feneri Büyük Çakıl yazıyor. Oraya da bakacaklar. Vazgeçtik deniz fenerine. Büyük Çakıl tarafına gideceğiz. Orada kalacağız. Yarın Bel. Hello.
YouTube'da boy gösterecek.
Evet, YouTube'a çekiyoruz seni. Öğle yemeğine devam.
Vallahi gideceğiz.
Son karar sahile gidip orada kamp yapıp yarın devam edeceğiz. Bel, Bel'e doğru gideceğiz. Şimdi aşağıya iniyoruz. Yukarıdan sahil dört kilometre falan sürüyordu, vazgeçtik. Burada da çeşme var. İleride de bir çeşme var. Buralarda su kaynağı çok. Burada kamp atacağız. Bir takım gün batımı manzaraları, fotoları.